Hiçbir çocuk oyuncaksız, hiçbir aile gıdasız kalmasın. Bu Ramazan Tuzla'da Evden Eve İyilik Projesi başlıyor. Bu iyilik serüveninin bir parçası bir çocuğun gülümsemesi olmak ister misin? w w w nokta evden eve iyilik nokta com adresini ziyaret ederek İyilik Yap sekmesinden bağış formuna ulaşabilir, gıda, beyaz eşya, kıyafet, oyuncak veya kullanmadığın ikinci el yeni eşyaları bağışlayabilirsin. Tuzla'da ikamet ediyor ve ihtiyaç sahibiysen iyiliğe başvur, talep formunu eksiksiz tamamla, ihtiyaçların yuvana ulaşsın. Bu Ramazan'da tek tıkla iyilik dolu kutular seç. Dayanışma kalpten kalbe, iyilik evden eve ulaşsın.